Kaç yaşına geldin? Hala hayır diyemiyorsun. Hala başkalarının isteklerini kendi hayatının önüne koyuyorsun. Ve her defasında kendinden ödün veriyorsun. Unutma, her şeye evet demek aslında kendine hayır demektir. Zamanını, enerjini ve ruhunu başkalarının eline bırakıyorsun. Sonra neden tükenmiş, neden mutsuz, neden değersiz hissediyorum diye soruyorsun. Çünkü sınır koymadığın yerde kimse sana saygı duymuyor. Peki ne yapmalısın? Net ol. Hayır dediğinde açıklama yapmak zorunda değilsin. Kararlı ol. Ses tonun ve bakışların sözlerin kadar güçlü olsun. Küçük adımlarla başla. Önemsiz konularda hayır de, sonra daha büyüğüne geç. Ve unutma, hayır demek bencillik değil, özsaygıdır. Artık uyanma zamanı. Kendine evet demek istiyorsan, başkalarına hayır demeyi öğrenmelisin. Çünkü sen bugün hayır diyemedikçe hayatın senden evet almaya devam edecek. Sen de artık hayır demeyi öğrenmek istiyorsan yoruma emoji bırak, sana hayır demeyi bilmek kitabının özetini göndereyim ve hemen başla.